Amcaoğlu.
Evet.
Amcaoğlum tamam düdüğü çaldı geldi.
Canlar. Bugün 8 Nisan
Ama çocuğum yazık.
2018 günlerden pazar. Yeğenim Ömer ve İsa dayımın torunu Aykan'ın kızı Nimet'in düğün merasimi günü. Evet, biraz önce Bekarlar Düğün Salonu'ndan düğünden sonra şu anda damadımızın ve gelinimizin evlenin önüne geldikleri anın görüntülerini izliyorsunuz. Evet, gelin hanım şu anda kaynanasından talepleri var. Ondan dolayı aşağı inmiyor. Evet. Evet, şu anda damat tarafının ve tabii gelin tarafının da akrabaları şu anda merasimin bu bölümünü takip ediyorlar. Evet canlar, hani bazen an vardır bir ömre bedel derler, işte böyle bir anın şu anda görüntülerini izliyorsunuz. Evet, biz başrollerdeki gelin ve damadın bu merasimdeki şu anda töre dediğimiz, kültür dediğimiz anın yaşanması, paylaşılması anını izliyorsunuz. Evet. Evet dostlar, dedik ya bazen an vardır bir ömre bedel diye. Şu anda gelinimiz ve damadımız için böyle bir anın sülalemiz için de ayrıca böyle bir anın yaşanmasını izliyorsunuz.
İyi vur kızım, iyi vur.
Aman dikkat edin, gelin kuvveti zaten. Allah'ım yarabbim. Oh. İyi ki sahasından yapmışlar ha. Maşallah. Evet. Oo.
Annem ayağının altından mı geçirecek? Aklıma yeni geldi o.
Dursun bacım vallahi billahi.
Evet, dur bana, dur bana. Affedersin. Boş ver. Bir dakika.
Kaldırın şunu.
Hoş geldin bir tanem.
Biraz. Nimet. Sesimiz çok çıkar vallahi. Çenemizi mememizi ne oldu?
Sana seni biliriz.
Dışarıda mı yapacağız? Orada yapacağız. Çenemizi mememizi çek gel. Azıcık açılmasın.
Pardon.
Ben kırmızıyı severim.
Affedersin.
Yok annem benim çenem
Evet Yusuf Efendi. Evet. Kanal 7'deki programın bir benzerindeki o çeneyi bağlama görüntüleri. Kaynananın çenesini bağlıyor.
Vay be anne, bu durumlara düşecek adam mıydım? Ayağının altından da geçiremedim anne.
Emine hediye hediye.
Yenge gel çenesi
Onun çenesi yok zaten kızlar.
Başı ağrımasın.
Emine yengem nerede?
Emine Emine yenge çağrılıyor.
Emine yenge gel sana geldi.
Ne diyor? Yukarı çıkartıyor.
Evet.
Şekerim ayakkabıları.
Dostlar, düğün anındaki o gelinle damadın eve girdiği ya da damadın giremediği o anın görüntülerini izliyorsunuz.
Yeni değil mi alamıyorsun? Koy oraya. At oraya bir yere.
Allah'ım gelin ve damadımızı bir ömür birbirine bağlı, mutlu ve bahtiyar eylesin.
Herkes koymuş. Abi onun damat ayakkabısı.
Allah'ım onlara mutluluklar yaşasın. Aleykümselam yeğenim, hoş geldin.
He.